Bu. Beyin yiyen zombilerin partisi. New York'tayken okulda hayatımı kabusa çeviren şımarıklarla arkadaş görünmek zorunda kaldığım böyle iki yüzlü partilerden zaten nefret ederdim. Ailemin hayatımı kontrol etmesine izin vermemeyi öğrenmişken senin sayende eski halime dönemem. Seninle film izlemeyi seve seve tercih ederim.
Hmm. Adrian'ın neden gitmekten memnun olmadığını anlıyorum. Ama bu hala neden bundan bahsetmediğini açıklamıyor.
Yani benim için gitmemesi çok kolay. Kardeşim benden nefret ediyor, annem ismimi zor hatırlıyor. Orada olmadığımı kimse fark etmeyecek. Ama Adrian için durum farklı. Herkes onu tanıyor. O Gabriel Agreste'in varisi. Dünyanın en büyük tasarımcısının. Tüm bunlar onun üstünde büyük bir baskı yaratıyor.
Tabii ya, durum gayet anlaşılır. Bu yüzden söylemedim. Modellik yaşamından kaçmasına yardım ettim. Bu yüzden bana babasının sözünün geçtiğini söyleyemedi. Ah, zavallı Adrian. Onu desteklemek için oraya gidemeyeceğimi düşündü.
Hmm. Aslında gidebilirsin tabii gerçekten istiyorsan.
Bir baloya bu kıyafetle gidemem.
Bunun için endişelenme. Onlar her şeyi planlayacak.
Hoş geldin Prens Ali. Hoş geldin Bayan Soraya Khan.
Adrian kiminle isterse olma hakkına sahip.
Ancak öncelikle emirlere uymakla yükümlüdür o.
Orasını göreceğiz.
Gelen çağrı Layla Rossi. Gelen çağrı. Kapat. Gabriel Agreste'e ulaştınız. Lütfen mesaj bırakın.
Bay Agreste, bir yanlışlık olmalı. Ben hala Elmaslar Dansı davetiyemi almadım. Ama ben Gabriel markasının hazinelerinden biriyim, değil miyim? <laughs> Davetiyemin acilen gelmesi için size güveniyorum. Giyeceğim elbiseyle birlikte. Şimdiden sağ olun. Hmm.
Küçük bir gecikme Tsurugi-san. Adrian çok gecikmeyecektir.
Öyle mi? Çok.